Merhaba arkadaşlar, size bu videomda alter table komutlarından bahsedeceğim. Alter table komutları ne diyecek olursanız bunlar arkadaşlar MySQL'deki tabloların yapısal özelliklerini değiştiriyor. Yani yapısal özellikleri derken bunların tablonun ismi, tabloya alan ekleyip bunun alanının özelliğini belirtebiliyorsunuz. Ya da tablo alan isimlerini değiştirip yine veri tiplerini değiştirebiliyorsunuz. Yani yapısal özelliğini bu komutlarla değiştireceğiz. Şimdi ben size bunlardan önemli olanlarından bahsedeceğim. Hatırlayacağınız gibi benim diğer videolarımda bir tane Türkiye'm diye veri tabanı oluşturmuştum ve bunları il ve ilçeler tablolarından oluşturmuştum. Şimdi de bu il ve ilçe tablolarından üzerinden yaparak bu komutlardan size örnekler göstereceğim. İlk olarak tabii ki arkadaşlar veri tabanımızı seçmeyi unutmuyoruz. Çünkü veri tabanımızı seçmezsek komutlarımız nerede işe yarayacağını bilmez. Bu yüzden de bize sürekli hatalar verir. Şimdi Türkiye'm veri tabanını kullanarak ilk önce mesela il ve ilçe demiştim. İl tablomuzun adını değiştirelim. Burada kullanacağımız komut arkadaşlar rename to. Bununla isim değiştirebiliyoruz. Ama alter table yazdığımız zaman ilk ismini yazıyoruz il diye. Daha sonra rename to yazıyoruz ve değiştireceğimiz yeni ismi yazıyoruz arkadaşlar ve Ctrl Enter ile çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi artık bizim il tablomuzun adı iller tablosu oldu ve iller tablosunu gösterebilmek için artık il yerine iller yazmam gerekiyor. Çünkü tablonun ismi değişti. Gördüğünüz gibi il tablom geldi. Alan, nüfus, bunları hatırlayacaksınızdır diğer videolarımdan. Şimdi arkadaşlar diğer bir komutumuza gelelim. Diğer bir komutumuzun adı da alan ekleyelim. Mesela bir daha bakalım içinde neler vardı. Bunda her şey var. O zaman biz de ilçe tablomuza mesela nüfus ekleyelim. İlçe tablomuzun ilçeleri nüfusunu görmek için mesela bir tane ilçe nüfusunun alanının olduğunu varsayalım ve bunu artık biz yeni bir alan ekleyelim arkadaşlar. Burada da alter table, yine hangi tabloyu kullanıyorsak o tablonun ismini yazmayı unutmuyoruz ilk önce. Daha sonra add ile yeni bir sütun ekliyoruz ve add dedikten sonra yeni alanımızın ismini yazarak nüfus demiştim ben ve bunun veri tipini belirtmek zorundayız arkadaşlar. Ben integer olduğu için int dedim. Eğer bu bir string alanı olsaydı o zaman varchar ya da char'la bunu belirterek yanına da byte'ını belirtmemiz gerekiyordu. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi artık bizim nüfus alanımız geldi. Yine de onu bakacak olursak arkadaşlar Gördüğünüz gibi burada nüfus alanı oluştu ve içine hiçbir değer girmediğimiz için null değerleri var şimdilik. Ama tabii biz bununla ilgilenmiyoruz. Sadece nüfus alanı ekleyip silmeyi göreceğiz. Şimdi de arkadaşlar, bu nüfus alanını silelim. Çünkü yani bu komutları göstermek istiyorum. Yine table diyoruz ve tablomuzun ismini belirttikten sonra drop column diyoruz ve yanlış yazdım, pardon. Ve yine silinecek alanın ismini belirtiyoruz ve Ctrl Enter dediğimizde artık bu nüfus alanımız ortadan kalkıyor. Select from ilçeye tekrar bakacak olursak gördüğünüz gibi arkadaşlar, nüfusumuzun artık olmadığını görüyoruz ilçede. Peki bu nüfusu mesela diyelim ki bizim işimiz gereği ilk sırada olması gerekiyor ya da mesela diyelim ki işte ikincisi il kodunun yanındaki, yani ilçe adının öncesinde olması gerekiyor. Tabi bunların yerlerini de belirtebiliyoruz. Mesela şöyle arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki artık nüfus tablomuz yok. Tekrar nüfus alanı ekliyoruz. Add nüfus diyoruz. Int diyoruz. Ve mesela arkadaşlar, first dediğimizde bu alan tablonun ilk alanını oluşturuyor. Şimdi yine görelim. Gördüğünüz gibi nüfus en başa geldi. Nüfus ilçe ID, il kodu, ilçe ad. Nüfus ilk başa geldi ama tabii ki de hiçbir zaman bu primary key değil. Hala ID, ilçe ID primary key olmaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bu nüfusu yine silelim. Zaten şurada drop column'una nüfusu silmiştik. Yine aynı komutu çalıştırarak nüfus alanını siliyorum arkadaşlar. Daha sonra tekrar bu sefer de nereye ekleyelim? Mesela diyelim ki il kodunun ve ilçe adı arasına. Yani il kodundan sonrasına eklememiz gerekiyor. Arkadaşlar, bunda before komutu çalışmadığı için il kodundan sonra ekle diye belirtmemiz gerek. After sonra komutu oldu, sonra anlamına geldiği için after diyoruz ve il kod diyoruz. Ve artık nüfusumuz oluştu ki tabi şurada ben unuttum. O yüzden buradaki after hata veriyor. Nüfus alan eklerken arkadaşlar, mutlaka ama mutlaka alanın veri tipini belirtmemiz gerekiyor. Yoksa hata alırız. Daha sonra after il kod dedim ve il kodundan sonra artık bizim nüfus alanımız oluşmuş oldu. Gördüğünüz gibi ikisinin arasında yine nüfus alanı var ve içi boş olduğu için null değerleri var. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> mesela diyelim ki artık Bu nüfusumuzun adını değiştirelim ve mesela int değil de bunu bigint yapalım. Daha büyük sayılar alabilmesi için alter table diyorum. Yine ilçeyi seçiyorum. Ve artık arkadaşlar change komutunu kullanacağız. İsmini ve veri tipini değiştirmek istediğimiz için. Halbuki sadece veri tabanını değiştirmek isteseydik, veri tipini değiştirmek isteseydik, özür diliyorum, modify komutunu kullanacaktık. Mesela ilk önce onu kullanalım o zaman. Modify dedik. Artık alan adını yazıyoruz. Nüfus diye. Ve diyoruz ki bu ne olsun? Mesela bigint olsun. Ve çalıştırıyorum. Artık arkadaşlar nüfusumuzun veri tipi int değil bigint oldu. Yalnız arkadaşlar şunu unutmayalım ki modify sadece düzenlemeler yapar. İşte veri tabanının yani veri alanının işte veri tipini ya da ismini düzenlemesi, ama değiştirmek istediğimizde mesela diyelim ki artık bizim alter table diyelim, yine ilçedeki change komutunu kullanalım bu sefer. Ve diyelim ki nüfusumuzun ismi ve değişsin. Ne olsun mesela? İnsan sayısı olsun. Tabii çok uzun oldu ama her neyse. İnsan sayısı ve bunun tabii ki de mutlaka yine veri tipini yazmamız gerekiyor ve tekrar değiştirelim. Int olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık nüfus alanınızın ismi değişti ve insan sayısı oldu. Bunu da bakalım görelim olmuş mu? Gördüğünüz gibi nüfusumuzun ismi değişti ve insan sayısı oldu arkadaşlar. Alter table komutları böyle arkadaşlar. Yani işte alan ekleyebiliyoruz, silebiliyoruz, tablonun ismini değiştirebiliyoruz. Yani ilk yaptığımız tabloda eğer hatalar, yanlışlar varsa bunları düzeltmek alter table komutuyla mümkün. Fakat alter table komutu sadece tablonun yapısal özellikleriyle ilgili bir komuttur ve asla verilerin düzenlemesine ya da verilerin herhangi bir şekilde değiştirilmesiyle ilgili bir komut değildir. Sadece tablonun yapısal özelliklerini değiştirebiliriz arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.